Sevgili koçlar, bilhassa da sevgili yükselen koçlar, efendim Haziran 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Klasik hatırlatmayla başlayacağım. Öngörüleri biliyorsunuz her zaman yükselen burca göre yapıyoruz. Dolayısıyla yükselen burcunuz koçsa şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet efendim, şimdi bu ayın en önemli dinamiklerinden ilki 3 Haziran'da bitecek Merkür Retrosu. 3 Haziran'da nihayet Merkür Retrosu bitecek fakat 26 derece Boğa burcunda biteceğine göre ve 26 derecede Algol yani şeytan yıldızı olduğuna göre demek ki dikkat etmekte fayda var. 3 Haziran civarı bir krizle sonlanabilir. Özellikle ikili ilişkilere çok dikkat edin lütfen sevgili yükselen koçlar. Gelelim ayın diğer dinamiklerine. Diğer dinamiklerine baktığımızda aslında son derece olumlu bir ay. Şimdi 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda olacak. İkizler Burcu sizin doğum haritanızda 3. eviniz olduğuna göre demek ki ayın 21'ine kadar odağınız 3. ev konularında. 3. evin konuları geniştir. O yüzden örneklerle gideceğim. Ama her şeyden önce 3. ev demek zihnimiz demektir. Demek ki ayın 21'ine kadar zihniniz çok faal. Çok düşünüyorsunuz, çok plan yapıyorsunuz, karar vermeye çalışıyorsunuz. Yani oldukça faal bir zihniniz olacak. Ve 3. evin konularından ilki tabii ki kardeşler, yakın akrabalar, yakın çevremiz, muhitimiz. Onlarla ortak gündemler, onlardan gelecek haberler, onlarla ilgili planlar son derece dikkat çekecektir. 3. ev eğitimler evidir. Bazılarınızın bir sınavı olabilir, bir eğitime başlayabilir, bir eğitim fırsatıyla karşılaşabilir. Üçüncü ev ticari faaliyetlerimizi anlatır. Ticari faaliyetleriniz varsa bayağı odağınız orada olacaktır. Ticari konularda bir takım fırsatlarla da karşılaşabilirsiniz. Ayrıca üçüncü ev imzalar, belki imzalı konularınız olabilir. Üçüncü ev kısa seyahatleri anlatır. Belki de bu ay kısa bir seyahatiniz, sürpriz bir seyahatiniz olabilir. Ve üçüncü ev nihayetinde aracımızdır. Arabanızla ilgili bir gündeminiz olabilir. Araç almak, satmak gibi ya da aracınızı bir tadilata götürmek gibi araçla ilgili konular ön plana çıkabilir açıkçası. Evet, şimdi gelelim dolunayımıza. 14 Haziran'da Yay burcunda, 23 derece Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizin 9. evinizde gerçekleşiyor. Demek ki 14 Haziran civarı dolunayın ışığı 9. ev konularınızı aydınlatacak. Şimdi 9. evin konuları da tıpkı 3. evin konuları gibi geniştir. O yüzden örneklerle gideceğim ki her birinizi bir yerden yakalayayım. Çünkü bütün 9. ev konuları aynı anda sizi ilgilendiremez. Böyle bir şey mümkün değil tabii ki.
Ama 9. ev dolunayı her şeyden önce 9. ev yurt dışını anlatır. Şayet yurt dışı bağlantılı gündemleriniz varsa bu dolunay zamanı oralardan bir haber gelebilir. Yurt dışına taşınmak istiyor olabilirsiniz, yurt dışı ile iş yapıyor olabilirsiniz, yurt dışında yaşayan bir tanıdığınız olabilir. Buralarla ilgili bir takım gündemlerde hızlanmalar olabilir. 9. ev eğitimler evidir. Belki bir sınavınız var, belki bir eğitime başvuracaksınız. Belki eğitimle ilgili gündemlerinizde bir haber gelecek. Bununla ilgili çalışabilir. Ve 9. ev deyince aklımıza mahkemeler, davalar gelir. Belki bazılarınızın davalık konuları var. Burada bir takım haberler olabilir. Ve 9. ev uzaklarda yaşayan tanıdıklarımızdır. Onlardan bir haber ya da 9. ev özellikle evliyseniz eşinizin akrabalarıdır. Belli ki bu ay eşinizin akrabaları ile ilgili bir gündem olabilir. Onlardan bir haber gelebilir. Onlarla ilgili bir gündeminiz olabilir bu dolunaydan mütevellit. Bunlar dikkat çeken konular olacak efendim. Devam edelim 21 Haziran. 21 Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na girecek. Yani sizlerin doğum haritasında 4. evinize girecek. Bu da demek oluyor ki 4. ev konuları 21'i itibariyle dikkat çekecek. 4. evin konuları nedir efendim? Ev, aile, yuva. Demek ki ailevi meseleler. Ayrıca yaşam alanımızı, yaşadığımız evi, mülkümüzü anlatır. Demek ki bu konularda son derece dikkat çekecek. 21'inden sonra aileyle ortak gündemleriniz olabilir. Bu belki söz, nişan, evlilik gibi konular da olabilir ki Merkür Retrosu da bitmiş olacağına göre çoktan son derece uygun bir zaman olacaktır. Ayrıca 21'inden sonra evinizi, mülkünüzü ilgilendiren konular olabilir. Belki bir ev alma, satma, kiraya çıkma, eve eşya alma vesaire gibi konular son derece dikkat çekebilir. Gelelim yönetici gezegeniniz Mars'a. Yönetici gezegeniniz Mars'ı bu ay yükseleninizde, birinci evinizde, yani Koç burcunda ağırlıyorsunuz. Bir kere Koç burcunda zaten güçlü konumda, zaten yönetici gezegeniniz, yükseleniniz. Bu da demek oluyor ki bu ay eforunuz, yapmak istedikleriniz son derece dikkat çekiyor. Mücadele gücünüzle son derece dikkat çekiyorsunuz. Eforunuzla parlıyorsunuz açıkçası. Hareketlisiniz, güdüselsiniz, girişimcisiniz. Bu anlamda gayet güzel. Fakat Mars yükselenden geçerken bazılarınızda sağlık konularını tetikleyebilir. Lütfen sağlık konularına dikkat edin sevgili yükselen koçlar. Bir tek oraya dikkat etmekte fayda var. Onun dışında mücadele gücünüz muazzam. Gelelim Venüs'e. Venüs bu ay Boğa burcunda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında ikinci evinizde ve bir ara Uranüs'le de kavuşacak. Şimdi Venüs'ün Boğa'da olması güzel. Çünkü Venüs Boğa burcunun yönetici gezegenidir. Ayrıca Boğa burcu sizin doğum haritanızda ikinci eviniz. Finansal bir alan, kariyer alanı ve Venüs de aynı zamanda bir finansal göstergedir. Yani finansal bir gezegeni finans evinde ağırladığınıza göre demek ki finansal destekler bulabileceğiniz bir aydasınız sevgili yükselen koçlar.
Bir mülk almak, satmak için güzel, para akışınızı düzenlemek için güzel. Aynı zamanda kariyerle bağlantılıdır. Belki bir takım kariyer teklifleri, iş hayatında bir rahatlama, olumlu anlamda da çalışacaktır. Gelelim tabii ki Venüs-Uranüs kavuşumuna. 7 ila 15 Haziran arası Venüs-Uranüs kavuşumu var. Şimdi önce genel etkisinden bahsedeyim. Bu genel etki 12 burcu da kapsıyor tabii ki. Genel etkisi şu. Venüs ilişkilerdir, Uranüs sıra dışılıktır. 7-15 Haziran arası sıra dışı, çizginizin dışında bir ilişkiye çekilme ihtimaliniz son derece yüksek ya da ilişkilerde farklı tepkiler göstermeniz ya da karşı tarafın sıra dışı tepkilerle size gelmesi mümkün. Yani orada bir sıra dışılık var, bir beklenmedik durumlar var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Özelinizde baktığımızda hadise ikinci evinizde vuku bulduğuna göre finansal konularda ya da kariyerinizi ilgilendiren konularda beklenmedik haberler gelebilir. Ama nihayetinde bir kavuşum açısı olduğuna göre bu beklenmedik haberler sizin lehinize de olabilir. Ama yine de Uranüs şaşırtır adamı. Uranüs varsa sürpriz ve anilik vardır. Bütçenize biraz dikkat edin. Kariyerle ilgili süreçleri de lütfen kontrol altında tutun. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu anlamda sıkıcı olabilir. Evet, sevgili yükselen koçlar. Haziran ayı onun haricinde gördüğünüz gibi rahat bir ay. Özellikle de 3'ünden sonra retronun da bitimiyle daha rahat bir ay geçirecekmişiz gibi gözüküyor açıkçası. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.